Kur'an okuduktan sonra sadakallahul azim e, dinde yoktur dedim. Fakat bir, bir sürü hocalar yanlış mı yapıyor yani? Bu kadar hoca, bu kadar imam yanlış mı yapıyor dediler.
Evet.
Bu konudaki görüşünüz.
Yanlış yapıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Bir sürü hoca, bütün hocalar, bütün imamlar yanlış yapıyorlar. Çünkü yanlış ve doğrunun terazisi Kur'an ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Yanlış ve doğrunun terazisi çokluk değildir. Bir defa bu kardeşlerimizin bu kadar insan yanlış mı yapıyor sözünün İslami olmadığını anlamaları gerekir. Bu söz İslami bir söz değildir. Bu söz Kur'an-ı Kerim'de cahiliye müşriklerinin sözüdür. Bu söz doğru bir söz değildir. Bu söz İslam'a uygun bir söz değildir. Bir husus kendilerine gösterilince, öğretilince Müslüman bir kişi o hususu Kur'an ile tartar. Hadisler ile tartar. Bu kadar adam yanlış mı yapıyor diyerek işin içinden sıyrılmaz. Şimdi bu kadar adam yanlış mı yapıyor diyenlere git ve şunu söyle. De ki sen Yahudilere ve Hristiyanlara gitsen, onları İslam'a davet etsen, onlar da bu kadar papazlar yanlış mı yapıyor diye sana cevap verseler, onların bu özürleri, bu sözleri senin yanında geçerli olur mu de ona. Diyecektir ki hayır. Eğer bu kadar insan yanlış mı yapıyor sözü kişiyi kurtarsaydı, Yahudiler ve Hristiyanlar da bu kadar papazlar, bu kadar hahamlar yanlış mı yapıyor diyerek kurtulurlardı. İslam dininde bu kadar adam yanlış mı yapıyor sözü caiz bir söz değildir. Onların sen onlara bir şeyi gösterince, öğretince şunu sormaları lazım. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriften bunun delili nedir? Eğer kendileri bir şeyi iddia ediyorsa ona Kur'an'dan ve hadis-i şeriften delil getirmeleri gerekir. Yani sen onlara demişsin sadakallahul azim yoktur. Yoktur. Şimdi onlar vardır diyor. İddia, delil getirmek kime düşer? İddia sahiplerine düşer. İslam dininde herhangi bir şeyin varlığını iddia ediyorsan delil göstermen lazım ki ben de onun var olduğuna ikna olayım. Herhangi bir şeyin yokluğuna delil getirmez çünkü. Yani yok olan bir şeyin delili olamaz. Sana dese ki bunun yokluğuna dair delil getir, bu ahmakça bir söz olur. Yok olan bir şeyin delili olabilir mi? Olamaz. Yok olan bir şeyin delili olamaz. Onun için bir şey vardır diyen delil getirmesi gerekir. Bir kimse diyorsa ki İslam dininde şu vardır, onun sana delil göstermesi gerekir ki sen de ikna olasın. Delil nereden gösterilir? Filanın ve filanın sözlerinden değil, filanın ve filanın kitaplarından değil, ayetlerden ve hadis-i şeriflerden gösterilir.
Ayetler zaten bilinen şeyler. Kur'an-ı Kerim ortada. Hadislere gelince hadis-i şeriflerin de kaynağından, yani hadisleri senetleriyle rivayet eden hadis kitaplarından göstermeleri gerekir. Hadisleri senetleriyle nakleden hadis kitaplarının hiçbirinde Peygamberimizin Kur'an okuduktan sonra ya da sahabenin Kur'an okuduktan sonra sadakallahul azim sözünü söyledikleri geçmemiştir. Sadakallahul azim sözü kendilerini peygamberden ve sahabeden daha akıllı görenlerin sözüdür. Peygamber bunu yapmamış. Sahabe bunu yapmamış. Kur'an okuduktan sonra sadakallahul azim demenin lazım olduğuna sizi kim ikna etti? Sadakallahul azim ne demek? Kötü bir şey mi? Kötü bir şey değil. Allah doğru söyledi demektir. Ama İslam dininde aklen bir şeyi iyi görüp onu İslam dinine sokmak yoktur. Şimdi üç defa secde yaparsam kötü mü olur? Bir rekatta üç secde. Evet, kötü olur. Ne var? Secde kötü mü? Secde kötü değil. Ama peygamberin yaptığına ekleme yapmak kötü. Peygamberimiz iki secde yaptıysa iki secde, üç secde olmaz. Aynı şekilde Peygamberimiz Kur'an okudu mu? Bizden çok okudu. Sahabe Kur'an okudu mu? Bizden çok okudular. Peki onlar sadakallahul azim dediler mi? Demediler. O halde biz de demeyeceğiz. İslam dini Peygamberimizin bildirdikleriyle yetineceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişse odur. Bu. Yani bu meseleler üzerine konuşmak yerine onlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Resullüğüne iman etmenin anlamını anlatmalıyız. Yani Muhammedur Resulullah ne demek? Bunu anlatmalıyız. Bunu anlatmalısın. Yoksa bugün sadakallahul azime ikna edersin, yarın başka bir mesele daha çıkar. Onların önce Peygamberimize imanlarını doğrultmaları lazım. Düzeltmeleri lazım. Peygamberimize imanın gereklerinden biri nedir? Onun getirdikleriyle yetinmektir. Onun getirdiklerine ekleme yapmamaktır. Bu peygamberimize imanın gereği. Eğer sen onun getirdiklerini yetinmiyor, yeterli görmüyor isen, ekleme yapıyor isen, onun getirdiklerini eksik görüyorsun demektir. Şimdi sadakallahul azim diyen Kur'an okuduktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiğini ne görüyor? Eksik görüyor. Kendi sözüyle onu tamamlamaya kalkışıyor. Halbuki Müslüman peygamberine sımsıkı bağlıdır.
Demiş mi? Dememiş. Öyleyse ben de demem demesi gerekir. Öyleyse ben de demem. Müslümanın ağzından şu söz çıkmaz. Dememiş ama desek ne kötülük var? Bu kötülüğün babasıdır. O dememişse onun demediğini dememek de sünnettir. Yapmadığını yapmamak da sünnettir. Sadece Peygamberimizin yaptıklarını yapmak değil sünnet olan. Onun yapmadıklarını yapmamak da sünnettir. Onun demediğini dememek de sünnettir. Yemek duası yaparken Peygamberimiz ellerini kaldırmış mı? Kaldırmamış. O halde biz de kaldırmayacağız. Biz de kaldırmayacağız. Onun çizdiği sınırda duracağız. Bütün bunların deliline şu ayet. Rabbin unutkan değildir. Allah Azze ve Celle hiçbir hükmü, hiçbir emri unutmamıştır. Hepsini emretmiştir. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Allah buyuruyor bugün dininizi kemale erdirdim. Şimdi bu bardağın kamil olarak dolu olması ne demek? Ağzına kadar kamilen dolu. Artık ziyade kabul etmez. Dinin kamil olması ne demek? Ziyade kabul etmemesi demektir. Din kamildir yani ziyade kabul, yani ekleme kabul etmez. Ekleme kabul etmez. Onun için kim dine bir ekleme yaparsa onun eksikliğine, dinin eksik olduğuna ve kendi eklediği şey ile kemale ulaştığına inanıyor demektir. Ona sorulur. Sen bu eklemeyi yapmadan önce din kamil miydi değil miydi? Sen bu eklemeyi yapmadan önce din kamil miydi değil miydi? Bir Müslümanın ben bu eklemeyi yapana kadar din kamil değildi, şükürler olsun ben geldim bu eklemeyi yaptım din kamil oldu demesi mümkün mü? Ben olmasaydım din kamil değildi demesi mümkün mü? Sen ya bu kadar basit mesela. Hayır basit değil. Ya siz de çok peygambere bağlısınız. Evet biz peygambere çok bağlıyız. Yani onu o deveye binmemiş. O deve o otobüse binmemiş. Biz de mi otobüse? Yahu biz dinden bahsediyoruz. Din. Bizi dünyevi hususlarla imtihan etmeyin. Eğer peygamberimiz bize emretseydi otobüs diye bir araç çıkacak sakın ona binmeyin. Vallahi binmezdik. Biz, siz bizi peygambere imanımızla mı imtihan ediyorsunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir hüküm getirseydi tamam. Fakat Peygamberimiz din getirdi. Bak adam dünyadan delil getiriyor. Dünya diyor nasıl tekamül ediyor, gelişiyor, zamanla araçlar, gereçler nasıl artıyorsa dinde değişme. Onun için her bidatçı reformcudur.
Neye inanıyor? Dünyanın tekamül ettiği gibi, zamanla geliştiği gibi dinin de zamanla değişeceğine, gelişeceğine inanıyor. Onun için o bir ekleme yapmış, o bir ekleme yapmış, o bir ekleme yapmış. Din safiyetini kaybetmiş. Artık din safi değil. Din safiyetini kaybetmiş. Subhanallah, bu bidatçilerin ilginç yanlarından birisi de her bidatçinin kendi eklemesini savunup başkasının yaptığı eklemeyi reddetmesidir. Mesela Türkler dine bir sürü şeyler eklemişler. Biz de Türk'üz. Türkleri eleştirmek için konuşmuyoruz. En azından ben Türk'üm. Çoğunuz Arnavutsunuz. <laughs> Yani Türkler bir dine eklemeler yapmışlar. Ama Mısırlıların dine yaptığı bir eklemeyi kabul etmezler. O bidattır derler. O caiz değil derler. Mısırlılar da Türklerin dine yaptığı eklemeyi kabul etmez. Her bidatçının ilginç. Birbirlerinin dine yaptığı eklemeyi kabul etmezler. Peki başkasına hak sahibi görmüyorsun. Sen kendini niye dine ekleme yapma hakkını görüyorsun kendinde? Hiçbir alimin, hiçbir cahilin, hiçbir halkın dine ekleme yapma hakkı yok. Din, Peygamberimizin bıraktığı gibidir. Peki sen sadakallahul azim sözünü söyleyerek dine ekleme yapanlara de ki ben namaza bir ekleme yaptım. Gelin bundan sonra her rekatta üç secde yapalım. Onların seni reddettiklerini göreceksin. Onlara de ki benim yaptığım eklemeyi kabul etmiyorsunuz. Neden ben sizin yaptığınız eklemeyi kabul edeyim? Siz benim yaptığım eklemeyi kabul etmiyorsunuz. Diyecekler ki sana, aa namaza eklenme olmaz. Peki namaz ile duayı niye birbirinden ayırt ediyorsun? Her ikisi de ibadettir. Ne namaza ekleme olur, ne oruca, ne hacca, ne zikire, ne ibadete. İbadetlerin yeri, şekli, zamanı ve ibadetlere ait bütün özellikler. Miktarı, yeri, şekli, zamanı, adedi hepsi Peygamberimizin belirlediği gibi olacak. Peygamberimiz bunları kendi nefsinden belirlemedi, Allah'tan aldı, bize haber verdi. Bir rekatta iki secde, bir ruku. Nasıl namaza eklenme yapılmıyorsa Peygamberimiz yemek duasını öğretti. Yemek duasında elleri kaldırdı mı kaldırmadı. O zaman ona da ekleme yapmayacak.
Ona da ekleme yapmayacağız. Ha, şimdi biz bunu söyledik. Adam diyor ki, o Peygamberimiz ellerini kaldırmıştır. Delil, Peygamberimiz Arafat'ta dua ederken ellerini kaldırdı. Bak, nerede? Arafat'ta. Yemekte kaldırdı mı? Kaldırmıyor. Ya orada kaldırdıysa orada. Hayır. Hayır. Her bir delil kendi yerinde kullanılır. Şimdi bir adam Kur'an-ı Kerim okuması faziletli değil mi? Her bir harfine on sevap var. Fakat dese ki Kur'an-ı Kerim'i öğlen namazından bir saat sonra filan camide oku, okuyacağım. Böyle şart koysa. Bu ne olur? Bidat olur. Halkı buna davet etse bu ne olur? Bidat olur. Niye? Her birisi için ayrı delil getirmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'in faziletine dair getirdiği delil yetmez. O camide okumaya dair de delil getirmesi gerekir. Ama böyle bir iddiada bulunmaksızın o cami mahallesinin camisi olduğu için o günü de o zamanı da kendisi bir boşluk bulduğu için o vakitte Kur'an okuyor. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bütün dine hiçbir ekleme yapmayacağız. Hiçbir zikir, hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra sadakallahul azim demeyi gerekli. Sadakallahul azim'den sonra bir de El-Fatiha. Bir de Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Bütün bunlar Peygamberimizin bilmediği, yapmadığı, sahabenin bilmediği, yapmadığı şeyler. Peygamberimiz bunlardan hiçbirini yapmamış. Bilakis Abdullah bin Mesud Kur'an okumuş, ondan sonra sus demiş. Durmuşlar. Kur'an okumuşlar, sadakallahul azim dememişler. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun dememişler. El-Fatiha dememişler. Biz de yapmayacağız. Bütün bu açıklamaları iyice anlarlarsa artık bu açıklamaların üzerine şu sözü söylemezler. E yapsak ne olur? Bir daha dinle. Aç bunu, bu kaseti bir daha dinle. Yapsak ne olur? Artık sana defalarca izah edecek halimiz yok. Yapsak ne olur var mı? Yapsak ne olur? Ya Peygamberimiz yapmamış. Ya siz de Peygamberimize çok bağlısınız. Evet, biz Peygamberimize çok bağlıyız. Bugün derste okuduk ya, kim ona itaat ederse cennete girer, kim ona itaat... İşin garibi bir de bu adamların dinde her gün bidat çıkartan adamların peygamber sevgisinden dem vurmaları. Subhanallah. Peygamber sevgisinden anlatıyorlar. İlahi söyle. Ya Resulallah falan ağlıyorlar. Aman çeşme canım çeşme ağlıyorlar. E, sünnet böyle olmaz. Peygamber sevgisi böyle olmaz. Peygamber sevgisi onun dur dediği yerde dur, durmaktır. Bunu iyi anlayalım.
Peygamberimizin sadece Peygamberimizin yaptıklarını yapmak sünnet değildir. Yapmadıklarını yapmamak da sünnettir. Ya sen Kur'an okudun, niye sadakallahul azim demedin? Peygamberimiz yapmamış diye. Çünkü Peygamberimizin yapmadığını yapmamak da sünnettir. Evet.
Teşekkür ederim hocam.